La kulağını karıştırma. Niye böyle pislik yapıyorsun? O ne ya? O ne ya? İğrenç, iğrenç, iğrençsin Baldi. İğrençsin. Ha korkuyor, korkuyor. Bittin sen, bittin. Aha. Aha Baldi. Aha. Grandpa var mı? Aha, Grandpa'nın resmi arkadaşlar. <laughs> Lan. Ah. Korktu, bayağı iyiydi bu. Bayağı iyiydi, dur. Aha Granny geliyor, Granny geliyor. Yukarı çık, yukarı çık. Yukarı çık Baldi. <laughs> Baldi'ye bak. Oğlum Grandpa bunu duymuyor. Aa görmüyor. Oh. Lan kulağının içine bağırdı. <laughs> Aha. Grandpa ölmüş galiba arkadaşlar. Tamam lan Baldi çok gülme bak. Vallahi güleceğim şimdi ha. Aha Granny geldi. Baldi kaç lan? Aha Granny hem de kırmızı gözlerle çıldırdı şu anda. Aha şok tabancasını çıkarttı. Hop. Aha boşa attı. Kesin Baldi'ye geri gidiyor. Aha Baldi'yi çarptı. Baldi yersin böyle. Aha.